Adidas dünyanın en tanınmış spor giyimi ve aksesuar markalarından biridir. Şirketin tarihi Almanya'da küçük bir kasabada başladığı mütevazı günlerinden dünya çapında bir spor markası olmasına kadar uzanır. İşte Adidas'ın hikayesi. Adidas, Adolf adlı Dassler tarafından 1924 yılında Almanya'da Herzogenaurach kentinde kuruldu. Şirketin adı, adı ve soyadının ilk üç harfinden oluşur. Adolf'un kardeşi Rudolf Dassler de şirketin kuruluşunda yer aldı ve daha sonra kendi markasını Puma'yı kurdu. Adidas'ın ilk büyük başarısı 1936 Berlin Olimpiyatlarında geldi. Amerikalı atlet Jesse Owens, Adolf Dassler'in ürettiği ayakkabılarıyla 4 altın madalya kazandı. Bu başarı markanın uluslar düzeyinde tanınmasını sağladı. Adidas 1949 yılında resmen Adidas AG adıyla kuruldu. Aynı yıl şirketin en tanınan özelliklerinden biri haline gelen 3 şeritli tasarımı patentledi. Bu tasarım markanın ayırt edici özelliği haline geldi ve dünya çapında tanındı. 1950'ler ve 60'lar boyunca Adidas spor ayakkabılarıyla futbolda büyük bir etki yarattı. 1954 Dünya Kupası'nda Batı Almanya'nın galibiyeti Adidas'ın hafif futbol kramponları sayesinde mümkün oldu. Bu zafer markanın futbol dünyasında büyük bir saygınlık kazanmasını sağladı. Nike, Puma gibi büyük rakiplerle mücadele eden Adidas, dünya çapında sporcularla işbirliği yaparak imajını güçlendirdi. David Beckham, Lionel Messi gibi ünlü isimlerle yapılan işbirlikleri markanın popülerliğini arttırdı. Adidas spor giyimi ötesinde moda dünyasında da büyük bir etki yarattı. Streetwear kültürüyle bütünleşerek özellikle genç nesiller arasında popüler haline geldi. Adidas Originals gibi alt markalara moda ve sporun kesişiminde yer aldı. Günümüzde Adidas dünya çapında bir marka olarak spor giyim, ayakkabı ve aksesuar üretmektedir. Şirket futbol, basketbol, koşu, golf ve daha birçok spor dalına yönelik ürünler sunmaktadır. Adidas'ın küçük bir Alman kasabasındaki mütevazı başlangıcından dünya çapında tanınan bir spor ve moda devi haline gelmiştir. Yenilikçi tasarımları, sporculara verdiği destek ve sürekli gelişime odaklı yaklaşımı sayesinde hem spor dünyasında hem de popüler kültürde kalıcı bir yer edinmiştir. Adidas'ın hikayesi, azmi ve yenilikçi ve globalleşme stratejisiyle başarıya ulaşmasının bir örneğidir.